Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Arkadaşlar.
Merhaba çocuklar. Bugün bakalım bize Maya ne yapacak?
Evet.
Söylesin size.
Sabun kiti.
Evet çocuklar, biz evet A101'den A101'e gelmiş düş yeri oyunun sabun hobi kitini aldık.
Ben şöyle göstereyim. Evet.
Çilek esanslı.
Evet.
Maya ile bugün bunu deneyeceğiz. Biz de ilk kez yapacağız.
Evet, bazen yapılmıyor.
Evet, bakalım içinde kutumuzun neler varmış.
Bir kap.
Evet, iki tane şu şekilde kabımız var. Ve boyamız, toz boyamız.
Toz.
Onu da koyalım.
Evet.
Sabunlarımız, sabun bazlarımız, iki tane sabun bazı.
Evet. Bu da çiçek. Yani içine koymak çiçek.
Evet, kurutulmuş çiçek. Bunu da üzerine en son koyuyoruz.
Bu da koku veriyor.
Evet, o da esansımız, o da sabunumuza koyacağımız esans. Şimdi çocuklar, sabunlarımızı parçalayarak benmari usulü eriteceğiz. Bakın şurada kağıdında zaten yazıyor. Biz okuduk daha önce. Babasıyla okuduk. Evet, bunlar ilk önce benmari usulü eritilecek parçalanarak. Şimdi size onu göstereceğim. Şöyle mayamızın geçen yaptığımız slime kutusu vardı. Ve slime çubuğu.
Siz tanıyorsunuz zaten.
Evet, biz bunları atmadık. Sabunlarımızı parçalayıp bunun içine koyacağız. Ondan sonra benmari usulü şuraya da sıcak suyumuzu koyacağız.
Evet. Evet.
Ve karıştırarak sabun bazlarımızı eriteceğiz çocuklar, tamam mı?
Evet. Evet.
Bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar şimdi
Evet, şimdi ben kutumuza, slime kutumuza Maya ben koydum bunu.
evet.
Sıcak suyumuzu koydum.
Sıcak su.
Siz de böyle bir büyüğünüzün yardımıyla tabii.
Ah.
Sıcak su biraz tehlikeli çocuklar.
Evet. Evet.
Kendi başımıza yapmıyoruz bunu. Şimdi bardağımızın içine Mayacığım aç bakalım sabun bazlarımızı. Evet, bir parçalayalım.
Açalım.
Ben de diğerini açayım. Evet. Bakın benimkisi şöyle şeffaf.
Anne ben açamadım.
Hemen ben de bunu açayım o zaman. Şeffaf değil mi Mayacığım seninkisi?
Nasıl?
Kokuyor mu Maya? Kokla bakayım. Nasıl bir koku var?
Yok.
Bakayım. Tatlı bir kokusu var değil mi?
Yok işte bile kim demiş?
Bunun da öyle. Değişik. Bak bakalım. <laughs> Şimdi onu parçalayabilecek misin Maya?
Nasıl?
Şöyle kıracağız bunu. Bunu dene bakalım. Bu biraz daha sert olabilir, bu şeffaf. Bakın şöyle esnedi bu. Biraz da kayıyor, kaygan da.
Ben kırdım.
Kırdın mı annem? At bardağın içine. Bu biraz şöyle, şu şekilde biraz zor parçalanıyor çocuklar. Yani bir vazelin gibi aslında. <laughs> Şöyle bir vazeline benziyor. Anneciğim alır mısın çubuğu? Şunları da koyayım içine. Şöyle biraz parçalanması zor. Kaygan, yağlı gibi.
Ben kırdım.
Evet, gibisi fazla yağlı bu.
Şöyle parçalıyorum.
Vazelin gibi.
Evet. Bakalım karıştırmamız nasıl olacak.
Evet.
Şöyle koyalım. Benim ellerimi temizlemem gerekiyor.
<laughs>
Şöyle içine atalım.
Şimdi anne.
Şimdi kabımızın içine koyacağız. Bir dakika.
Anne ben koyayım.
Sıcak su ya. Biraz beklemem gerekiyor.
Evet, şimdi göreceğiz. Nasıl eriyecek ve filan.
Evet, ellerimi yıkadım. Aslında öyle pek de yağlılığı da yok, gitti hemen.
Evet. <laughs>
Şimdi sıcak suyumuzu alalım kaba. Yavaşça koy bakalım anneciğim. Dikkat et eline. Heh. Evet.
Şimdi bakalım.
Şimdi kaşığımızla çubuğumuzla karıştıralım anneciğim. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. O sanki zaten erimeye başladı gibi. Evet.
Ama göremiyorum ki.
Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Sıcak suya biraz tedirgin oldum anneciğim. Yavaş. Tamam. Ben de bir yardım edebilir miyim?
Evet.
Bir dakika. Şu şekilde. Evet.
Evet.
İyice çırptık biz bunu.
Evet.
İyice çırptık, erittik. Bakın şöyle göründüğü gibi.
Dur ben de biraz karıştırayım anne.
Dikkat ederseniz. Evet. Dur anneciğim yavaş. Su döküldü. Bakın bardak erir gibi oldu. Biz ikinci, üçüncü bardağı da koyduk.
Heh.
Siz daha sağlam bir yere koyarsanız daha iyi olur. Bakın şöyle sabunumuz görüyorsunuz.
Bizim cam olmadığı için.
Evet, eridi. Sıcak su.
Evet.
Evet, şimdi bunu çırptık, çırptık iyice eridi.
Evet. Ben şimdi dökeyim şunları.
Tozumuzu aç bakalım anneciğim.
Toz bu.
Evet, toz boyamızı açıyoruz.
Bunu açamadım.
Bak şöyle kilitli ya bu anneciğim.
Nasıl ki?
Bak. Heh.
Şimdi ben dökebilir miyim?
Tamam, evet. Dök bakalım içine. Bakın şöyle çocuklar. Oo, köpük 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 oldu zaten sabunumuz. Bakın iyice.
Bakayım anne.
Şimdi esansımızı da dökelim Mayacığım. Koku versin o da güzel.
Evet. Bırak bakayım.
Evet. Dök bakalım. Oo, çok güzel. Şimdi iyice karıştıralım bunu. Tamam, bırak onu da kenara. Bakın şöyle çırpalım iyice. İyice rengini alsın.
Dur bakayım anne. Çilek gibi oldu.
Bak anneciğim. Evet. Kokusu da, koku da öyle sanki Maya, çilek kokusu bak. Zaten şey ya, çilek esanslı diyor ya.
Evet.
Kutumuzda da şöyle iyice çırpalım.
Dur ben de biraz karıştırayım.
Sen de çırp bakalım iyice. İyice çırp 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 çırp. Çok güzel. Evet.
Evet, harika. Çok güzel kokusu aldım Maya, farkında mısın?
Aynen.
İyice şu şekilde çırpalım sabunumuzu. Beyazı kalmasın.
Anne <laughs> sen ne çırpıcısın?
Evet, kek çırpıyoruz gibi.
Biz kek çırpıyoruz.
Kek çırpıyoruz gibi.
Aynen.
Evet, şimdi
Evet. Kağıtımızı dolduruyoruz.
kalıplarımızı dolduralım. Şöyle beyaz kalmasın.
Ama ver bakalım dolduralım.
Bakın çocuklar, şöyle uzatayım size.
Evet. Dur ben de uzatayım biraz.
Bakın çilekli bir dondurma gibi. <laughs> Ama tabii bu sabun. Bunu ağzımıza falan değirmiyoruz.
Anne don.
Çünkü zehirleniriz.
Evet.
Evet, şöyle çırptım. Şimdi
Pay ediyoruz.
kalıplarımıza döküyoruz. Hadi bakalım Maya.
İkimiz hadi.
Hadi al kaşıkla, kaşıkla al. Şöyle kalıbımızın içine koyacağız. Bakın çocuklar, şöyle siz de görün. Çok güzel. Aferin. Biraz yardımcı olayım sana.
Dur biraz da ben yapayım anne. Çok var çünkü.
Tamam. Maya. Çocuklar, kalıplarımıza koyduk sabunumuzu. Bakın pay ettik Maya'yla, kaşıkla, çay kaşığıyla koyduk.
Evet.
Maya çiçeğini koydu. Üzerine şöyle bakın. Şu şekilde göstereyim size. Çiçeğimizin rengi de çok güzel, duruşu da çok güzel. Şimdi ben de koyuyorum çiçeğimizi. Çok güzel. Şimdi bunu donmaya bırakacağız, tamam mı? İki tane kutumuza koyduk. Maya kapat bakalım ikisini de.
Sen kapat ilk önce.
Bakın çocuklar, şu şekilde. Şimdi donması için bırakıyoruz.
Baksana.
Şöyle göster anneciğim arkadaşlarına. Şöyle. Siz de alıp evde yapabilirsiniz. Çok zevkli. Bakalım kuruyunca nasıl olacak? Ben de merak ediyorum doğrusu. Sen merak ediyor musun Mayacığım?
Açıldı bu. İyi.
Etmiyor musun?
Hayır.
<laughs> Ama ben ediyorum.
Ben ne diyorum?
Evet çocuklar, kuruyunca size göstereceğiz. Tamam.
Arkadaşlar. Şimdi.
Sabunumuzu soğumaya bırakmıştık.
Evet.
Şimdi sabunumuz ne oldu Mayacığım?
Dondu.
Evet, göster bakalım arkadaşlarına, al eline. Evet, bakın sabunumuz çiçekli, çilekli, mis gibi kokuyor değil mi? Kokla bakalım Mayoş. Nasıl kokuyor?
İğrenç.
Niye? Çilek kokuyor, tatlı tatlı.
Tabii.
Pamuk helva gibi. <laughs> Göster arkadaşlarına bakalım sabunu tekrar.
Şöyle gösterebilir miyim?
Şöyle yakın gösterebilirsin anne. Şöyle yapalım. Göster bakalım. Çiçeklerini de görsünler. Evet. Sabunumuz dondu. Gördünüz mü çocuklar? Evet, bırakalım sabunumuzu. Koy bakalım. Çok güzel.
Ne diyeceksin arkadaşlarına?
Şimdi ben diyeceğim ki siz de yapabilirsiniz.
Evet, onlar da anneleriyle yapabilirler. Çocuklar, sabunumuz soğumaya bıraktık, dondu ama biraz daha böyle boya bırakıyor.
Ben sen
Kendisi yani erimeye başlıyor hemen. Nedendir anlamadık ama.
baksana.
Evet, bakın yine de böyle
Ha.
bir eriyerek renk bırakıyor. Bu da sabundan kaynaklı sanırım. Değil mi Mayacığım?
Arkadaşlar bir dahaki görüşürüz. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.